Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 7. sınıflarımızda rasyonel sayılarla toplama işlemini işleyeceğiz. Başlayalım arkadaşlar. Öncelikle rasyonel sayıların toplanabilmesi için paydalarının eşit olması gerekir. Bu yüzden öncelikle paydaları eşitliyoruz arkadaşlar. Paydalar eşit olması gerekiyor. Paydalar eşit olduktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Payları topluyoruz. Ortak paydayı aynen yazıyoruz. Yani bu geçen yıl gördüğümüz kesirlerle aslında aynı yöntemler. Şimdi bakıyorum paydalar eşit mi? O zaman hemen paydayı yaz. 15. Şimdi eksi 7 arkadaşlar. Eksiyi biliyorsunuz payın önüne alabilirsiniz. Toplama işleminin toplaması eksi 4. Eksi 7 ile eksi 4'ü toplarsak ne olur? Eksi 11 olur. Burada kesir çizgisinin önüne yazmayı tercih etmiş. Buraya da yazabilirsiniz arkadaşlar. Hiç fark etmez. Şimdi eksi 11 bölü 15 bulunmuş burada. Şimdi alttaki soruya bakalım. Arkadaşlar birinin paydası 8, birinin paydası 6. O zaman ne yapmamız lazım? Paydaları eşitlememiz lazım. 8 ve 6 kaçta eşitlenir? 24'te. 8'i 3'te çarparım. 6'yı 4 ile çarparak 24 yaparım. Ama paydaları çarparken arkadaşlar payları çarpmayı da unutmayın. Yani şuradaki sayıyla hem paydayı hem de payı çarpmanız lazım. Buradaki 4 ile hem 6'yı hem de 5'i çarpmanız lazım. 24 oldu zaten paydalarımız. 3 kere 3 9 arkadaşlar. Eksi 9 bölü 24. 4 kere 5 20 bölü 24. Şimdi paydamız 24 olacak zaten. Peki payımız ne olacak? Arkadaşlar eksi 9 var burada bakın. Burada da artı 20 var. Arkadaşlar eksi 9 ile artı 20'yi toplarsanız ne olur? Ne kalır ya da? Eksi 9 artı 20 artı 11 kalır. Artısını yazmayabilirsiniz. Evet, hemen örneklerimize geçelim arkadaşlar. Toplama işlemlerini yapınız diyor. Şimdi paydalar eşit. Paydalar eşitse ortak paydayı bir kere yaz. Çünkü biliyorsunuz ki paydalar toplanmaz, çıkarılmaz arkadaşlar. 4, 5 daha 9. 9 bölü 9 yani 9'u 9'a böldüğümde bir tam gelir. Hemen bakıyorum paydalar eşit. Ortak paydamı yazdım. Arkadaşlar artı 11 ile eksi 3'ü toplarsak ne kalır? Artı 8 kalır. Çünkü tam sayılarla toplama işlemi. Eğer bu eksi artıda sorun varsa mutlaka tam sayılar videolarımızı da izleyin arkadaşlar. 11, 3, 8 dedik. Arkadaşlar 8 4'e bölünür. Kaç tam gelir? 2 tam gelir. Şimdi paydalarımız farklı. Hemen bunları eşitleyeceğiz arkadaşlar. Genelde 9'un altına 6'yı, 6'nın altına 9'u yazabilirsiniz ama daha küçük sayılarda da eşitlenir. Çaresiz kaldığınızda bunu yapabilirsiniz. Birbirinin altına yazabilirsiniz ama mesela ben bunların 18'de eşitlendiğini görüyorum. Bunu 2 ile, bunu da 3 ile. Çünkü 2 kere 9 18, 3 kere 6 18. Arkadaşlar ikisinin paydası da 18 oldu mu? Oldu. Yazdım.
Şimdi 2 kere 5 10. Çünkü eşitleme sayımızı genişletiyoruz değil mi? Hem payı hem paydayı çarpmayı unutmayın arkadaşlar. 3 kere 1 3. Tabi şurada eksi olduğu için şu eksi 10, şu da artı 3 arkadaşlar. Şimdi ortak payda toplanmaz çıkarılmaz bir kere yazılır. Arkadaşlar eksi 10 ile artı 3'ü toplarsak ne gelir? Eksi 7 kalır değil mi? Eksi 7 bölü 18 oldu. Yine burada arkadaşlar paydalarımız eşit değil. Hemen şunu 4 ile eşitliyorum. 8 yapıyorum. Hem bunu hem bunu çarpıyorum. Arkadaşlar 8, 4, 4 bölü 8 artı. Burada da eksi 3 bölü 8 var. Şimdi ortak paydayı bir kez yazarız arkadaşlar. Ne yaparız? Artı 4 ile eksi 3'ü topluyorum bakın. Ne kalır artı 4 ile eksi 3'ün toplamından? Artı 1 kalır arkadaşlar. Artı 1 bölü 8 olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, toplama işlemi bu kadar. Paydaları eşitse payları toplayacağız. Paydaları eşit değilse paydaları eşitlemeye çalışacağız. Bir de toplamada eksiye artıya dikkat edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar.